Evet sayın hocalarım merhabalar. Bir E B A içerik geliştirme videosunda daha beraberiz. Bugünkü içeriğimizde tartışma, oylama, etkinlik nasıl oluşturulur? Onlardan hızlıca bahsedeceğiz. Hadi beraber bir tane tartışma oluşturalım. Tartışma sekmesine tıkladım. Daha önceden hazırladığım tartışma konum vardı. Onu buradan kopyalıyorum. Kopyalarken kontrol C yapıyorum hızlı bir şekilde. Buraya da gelince kontrol V ile yapıştırıyorum. Covid on dokuz yeni koronavirüs salgını çerçevesinde siz öğrenciye düşen en önemli üç görev nedir diyor. Buraya bir resim ekleyebilirsiniz konuyla ilgili. Devamında da grup seçiyorsunuz. Ben grubu kendi okul grubum olarak seçtim ve devamında da paylaş diyeceğim. Hadi şuradan bir resim ekleyelim. Ee, elimde en son koronavirüsle ilgili bir resim vardı. Hızlıca masa üstüne bakalım. Varsa onu da ekleyelim. Birlikte görelim. Evet, en son gereksiz resimleri silmiş miyiz? Şurada bir tane resim var. Resmi buldum. Ekledim. Temiz hava, kirli hava, virüs. Onunla alakalı bir resim. Yükleme işlemi de tamamlandı ve paylaş diyorum. Evet, şu anda artık bu benim okulumun sayfasında paylaşıldı. Gel gelelim oylama nasıl yapılıyor? Oylama ile ilgili olarak gene önceden hazırladığım bir yazım var. Ee, bu virüsün yayılma sebebi nedir gibi bir sorumuz var. Onu yapıştırdım. Seçenek bir ve seçenek iki var. Seçenek bire oylama ile ilgili başka bir yazımı yapıştırdım. Güçlü bir virüs ve durdurulamıyor. Bunun için mi yayılıyor? Yoksa virüs güçsüz ama biz üzerimize düşen tedbirleri almıyor muyuz? Gibi. Basit bir oylama açtık. Burada dikkat edeceğimiz bitiş tarihi var. Buraya bir tarih girmeniz lazım. Bugün dördüncü ayın üçü. Ben de devamında buna bir haftalık bir süre veriyorum. onuncu dördüncü ayın onunda bitsin. Saat olarak da istediğiniz bir saati girebilirsiniz. Gene dosyaya bir resim eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz ya da grup seçmek için e, sınıflara tek tek sorabilirsiniz. Okul genelinde de paylaşabilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım ankette e, ya da oylamada ikiden fazla şık var diyorsanız bakın burada seçenek ekle kısmı var. Hemen bir tane daha seçenek ekliyor. Evet, bunu da grubumuza paylaştık. Gel gelelim etkinliğimize. Etkinlik için de sizleri bekletmemek için buraya bir yazı oluşturmuştum. kontrol C ile kopyaladım. kontrol V ile yapıştırdım. Bugün cuma, bir hafta daha bitti. Hadi bu hafta bir kitap e, okuyup okuyalım Çok fazla karaktere izin vermiyor. Kısa bir etkinlik konusu olması lazım. Hadi bu hafta bir kitap oku, bir, bir kitap okuyalım dediğimiz zaman sığıyor mu? Sığdı. Evet, buna da bugünün tarihi ve önümüzdeki hafta gene onu olarak giriyorum. Saatleri anlık saatler olarak alıyor. Varsa etkinlikle ilgili bir açıklama e, istiyor buraya. Az önceki yazımızı o zaman buraya tam olarak yapıştıralım. Burada bir başlık var. Başlıkta genel olayı anlatıyorsunuz. Devamında da bugün cuma bir hafta bitti. Hadi bu cumada okuyup cumaya kadar kısa bir özetini paylaşalım diye de açıklamasını yapıyoruz. Beraber bu videoda Google'dan bir adet resim bulalım. Bunu kitap diyelim. İnternetten de hızlıca resim indirmenin kısa bir çalışması yapalım. Kitap dedik, görsellere geldik. Bir sürü kitabımız var. Kitaplardan birisine sağ tıkladım. Resme farklı kaydet dedim. Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz şey kayıt türünün JPEG ya da P N G olmasıdır. Resmin ismini kitap koydum. Yükleneceği yeri masaüstü olarak seçtim ve kaydet dedim. Tekrar sayfama geri dönüyorum. Dosya ekle kısmına da masa üstünden K harfine basıyorum ki direkt bulayım diye. Kitabımı buldum. Aç dedim. Resmim loading, yüklenme sürecinde. Bu işlem bitti. Devamında da grubu gene ticaret borsu, kendi okul ismim olarak girdim. Bunu da paylaş diyorum. Evet, E B A üzerinden e, hatalı etkinlik başlangıç tarihi diye bir uyarı verdi. Bunu uyarması güzel arkadaşlar. Biz bu işlemi yapıncaya kadar saat birazcık geçti. Dolayısıyla e, geride bir tarih olmaması için bu saatimizi bir tık ileri alıyor olmamız lazım. Evet, şu an itibariyle geçti. E, dakikalara dikkat edin. Bir tık ileri zamanları verirseniz problem yaşamazsınız. E, arkadaşlar her paylaşımda fark ettiğinizde E B A üzerinden bir puan alıyorsunuz. E, bu bizim zorunlu olarak girmemiz gereken, bilgi paylaşımı yapmamız, içerik üretmemiz gereken e, bir portal. Dolayısıyla bu içerikleri üretiyor ve yapıyor olmamız lazım. Yaptığımız her içerikle ilgili olarak da e, belli bir değerlendirme puanımız oluşuyor. Bunlara dikkat etmekte fayda var. E B A ile ilgili başka içerik oluşturma, soru oluşturma, test oluşturma gibi içerikleri de sayfadan diğer videoları izleyerek bulabilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.